Sandalyeye otur.
Efoli bugün gitar eğitiminde.
Çok güzel. Al bakalım gitarı eline. Ben şimdi nasıl tutulacağını göstereceğim sana.
Öğretmeni Gonca Hanım.
Kaldır havaya. Ben yardımcı olayım mı sana? Şimdi şöyle bu tarafa doğru. A, aferin, evet. Şimdi bu elini buraya getirmen gerekiyor. Ben sana yardımcı olacağım. Bu elin, evet. Elindekini alabilir miyim? Bunları sana tekrar vereceğim, tamam mı? Onları istersen oraya bırakabilirsin.
Doğan Efe onları bırak.
Onları ya da cebine koymak ister misin? Ya da buraya bırak.
Oraya bırak onları, oraya bırak.
Hı hı. Alırsın yine senin onlar ama buraya bırak. İçine koyalım mı bunun içine? Bunun içine. Hı, evet. Diğerini de içine koy. Tamam. At bakalım içine. Evet. Paketini de atabilirsin istersen. Tamam. Şimdi birazdan seninle resim yapalım ama şu an değil, tamam mı? Şu an sen böyle gel. Sandalyeye gel. Doğan Efe.
Doğan Efe şimdi şuraya oturman gerekiyor anneciğim, kalk.
Gel hadi gitarını çal. Evet hadi kalk. Gitar çalacağız, tamam mı?
Hadi kalk Doğan Efe, kalkıyorsun. Hemen kalkıyorsun.
Hadi Doğan Efe. Onlarla sonra oynayalım, tamam mı? Evet, aferin. Otur, ben sana gitarını vereceğim.
Bir şey içer misiniz? Çay falan içer misiniz?
Efendim?
Bir şey içer misiniz?
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Otur bakalım Doğan Efe. Doğan Efe otur. Otur bakalım, sarı sandalyeye otur. Burada bir şey ilgisini çekti ama. <laughs>
O da ilgisini çekti.
Evet, her şey çok ilgisini çekiyor. Otur Doğan Efe. Otur bakalım.
Anneciğim bir otur da başlayalım hadi.
Evet, evet, hadi seni bekliyorum şu an.
Hadi bir otur bakalım.
Otur bakalım. Hadi Doğan Efe, ben seni bekliyorum. Senin oturmanı bekliyorum. Oturduğunda başlayacağız, tamam mı? Ben de o arada senin gitarını çalayım mı? Ne güzel bir gitarmış bu böyle.
Amcası hediye etti.
Sen de çalmak ister misin? Al bakalım eline gitarı. Ama önce oturman gerekiyor.
Hadi otur Doğan Efe, oturuyoruz artık.
Hı hı.
Aferin, otur.
Evet, aferin. Güzel.
<laughs> Al bakalım eline.
Al gitarını.
Al bakalım. Doğan, aferin sana. Şimdi ben de alacağım gitarımı. Benim söylediklerim aynısını yapacaksın, tamam mı?
Şeker kaldı değil mi dişinde?
Evet.
Tamam, sonra onu halledeceğiz Doğan Efe.
<laughs>
Hadi.
Doğan Efe. Şimdi beni iyi dinle. İlk derste gitarı sana anlatacağım, tamam mı? Bu bizim gitarımız. Notalar nerede biliyor musun? Doğan Efe, notalar burada. Bak notalar burada. Buradan ses çıkarıyorum bu elimle. Bu elimle notaları buluyorum. Bak mesela. Sen de ilerleyen zamanlarda böyle çalacaksın, tamam mı? Şimdi ben sana bu derste sadece gitarı anlatacağım. Anlaştık mı? Şimdi burada gitarın ayarları var. Bak burası neresi? Sen kendininkini de gösterir misin? Seninkinde nerede var onlar?
Ayar yerlerini göster bakalım. Efoli hadi.
Bak şurada. Bak burada beyazlar seninkinin ayar yerleri, tamam mı? Doğan Efe. Burada da notalarımız var bizim. Buraya klavye deniyor, tamam mı? Efe, tam elinin altındakine klavye deniyor. Şimdi benimkinde klavye nerede? Görüyor musun? Benimkinde burada klavye. Gördün mü? Burası klavye. Ses nereden çıkıyor? Bak buradan. Seninkinde buradan. Buraya ne deniyor? Kasa. Bak buradan ses çıkıyor, gördün mü? Sen de dener misin seninkinde ses çıkarmayı? Sen de evet, dene. Şöyle parmağını sür aşağı. Evet. Gördün mü? Ses çıkardın. Aferin sana. Tekrar buraya, elime değil buraya dene. Aşağı çek. Bastırma, evet. Güzel.
Seninkinde çal. Çal seninkinde.
Dene şimdi seninkinde. No, hayır hayır. <laughs>
Sevdin mi öğretmenini? <laughs>
Canım benim. Gel otur şimdi. Tamam.
Hadi.